Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd ve kâlel musannifu rahimahullah. Şimdi e, biz nevasihul mübteda vel haberi, yani mübteda ve haberi mübteda ve haber olmaktan çıkarıp kendine isim ve haber veya kendine mef'ul olarak alan e, edatları ki onlara nasıh diyoruz. E, bizim Arap dil, dil bilgisinde nasıh, nevasıh deniyor çoğul olarak. E, bu e, edatları görüyorduk. Biz kâne ve kardeşlerini falan en son okuduk. E, ondan sonra e, bugün inşallah İnne ve ahavatiha diyeceğiz. İnne ve kardeşleri, yani inne ve onun gibi aynı ameli yapan edatlar. Kâle Musannif demiş ki rahimehullah ve emma inne ve ahavatuha, inne ve kardeşlerine gelince fe inna inne ve onun ekibinde olan edatlar tansibul isme ve tarfa'ul habere. Yani kâne ve kardeşlerinin tam tersine, amelleri tam tersinedir. Kâne ve kardeşleri ismi raf haberi nasb ederdi. İnne ve kardeşleri ise ismi nasb haberi raf eder. Ve bunlar da yani bu inne ve kardeşleri, yani bu ekibin edatları inne ve enne ve lakinne ve keenne ve leyte ve lealle. Tekulu inne zeyden kaimun. İnne zeyden kaimun. Harekeye dikkat ediyor sondaki i'raba. Leyte amren şahisun. Ve ma eşbeh zalike ve buna benzer örnekler. Hepsi bu şekilde gelir. Ve ma'na inne ve enne et-tevkidu. İnne ve enne tekid için gelir. Yani manayı güçlendirmek için gelir. Ve lakinne lil istidraki. Lakinne istidrak. Yani mesela önceki cümlede önce kullanılan bir cümlede bir eksiklik, belki bir yanlışlık, bir yanlış anlam, anlama, anlay, anlamazlık olabilir. Bunun önüne geçmek için onu telafi babından ya da onu, onu giderme babından lakinne deyip devam ediyorsun, cümleyi tamamlıyorsun.
Tamam.
Yine ve keenne li teşbihi, benzerlik için yani kaf gibidir. E, tabi bu isimdir, kaf harftir. E, teşbih içindir. Mesela keenne zeydun mesela eseden, Zeyd aslan gibidir mesela. E, ve leyte li temenni, leyte temenni, temenni bir de taraci diyeceğiz. Temenni hani keşke manasında e, kullanılan bir şeydir ve genelde hani şeydir, nasıl diyelim, gerçekleşmesi mümkün olmayan şeylerde kullanılıyor.
Keşke. Ya leyteni kuntu turaba.
Hani evet mesela ya leyteni kuntu turaba, leyte mesela diyor leyte ca'el meşi e, nedir? E, bu diyor gençlik gelseydi ona yaşlılığın bana ne haber neler yaptığını ona haber verseydim şeklinde. Yani hani im, imkansız veya imkansıza yakın olan E, durumlarda leyte kullanılır ve temenni o manadadır. Ve lealle li terraci ve tevakku. Lealle leytenin tam tersidir. Orada bir beklenti falan var ama mümkün olan, gerçekleşmesi mümkün olan, imkan dahilinde olan e, beklenti ve ümitler için. Yani ricalar bu terraci yani beklenti ve ümitler içindir. E, bu manada kullanılıyor. Yani bu cümleyi kurduğumuzda manasını da bu anlamda düşünmemiz gerekiyor. Mesela sen dediğin zaman e, leyte la ya leyteni kuntu turaban, ondaki manayı da göz önünde bulundurmamız lazım. Ve akulu, ben de diyorum diyor bizim musannif, e, daha şarih e, rahimehullah, el kısmu thani min nevasihil mübtedai vel haberi, e, mübteda ve haberi nesheden, onları mübteda ve haber olmaktan çıkarıp kendisine isim ve haber yapan e, nevasıhların ikinci e, bölümü inne ve ahavatiha, inne ve ekibi kardeşleridir. Ey yani nazairuha fil amel. Amelde ona hani kardeş dediğimiz yani amelde yaptığı amel noktasında ona benzeyen, onun gibi amel edenler. Ve hiye tedhulu alel mübtedai vel haberi, inne ve kardeşleri mübteda ve haberin başına gelir. Fetansibul mübteda'a, mübtedayı nasb eder. Ve yusemma ismuha, ismi olarak isimlendirilir. Artık ona biz mübteda demeyiz. Ve terfa'ul habere, haberi de raf eder. Bima'na enneha, şu manada raf eder. Enneha yani bu haber tuceddidu lehu raf'an, e, doğrusu bu edatlar ona yeni bir raf, zaten merfutur haber, ona yeni bir raf getiriyor. Gayrellezî kâne lehu kable duhuliha. Yani o inne ve kardeşleri onun başına gelmeden önce var olan var olan ref'in dışında bir ref veriyorlar. Çünkü biri diyebilir ki ya mesela e zaten merfu'tur, niye onu değiştiriyoruz? Öyle değil. Yani o mesela sen Zeydun e, şahisun dediğin zaman Zeydun'un e, şeyi o raf'i mübteda olduğu içindir.
Evet.
E, şahisunun yine raf'i o hun diyoruz ya şahisun, oradaki yine haber olduğu içindir.
Haber oldu.
Biz eğer inneyi başına getirip inne zeyden dediğimiz zaman nasıl mesela zeydenin alameti değişiyor, nasbe dönüşüyor ya, o şahisun diyoruz.
Evet.
Evet belki zahirde yine şahisun diyoruz. Raf olarak bir değişiklik yok ama bu sefer innenin haberi olduğu için merfu'tur. O raf önceki raftan ayrı bir raftir. Anlatabildim? Önceki raf haber olduğu içindi.
Evet.
Şimdiki raf innenin haberi olduğu içindir.
Evet.
Evet. Ve yusemma haberuha ve onun haberi yani innenin ve inne ve kardeşlerin ekibinin haberi olarak isimlendirilir. Ve hazil edevatu, bu edatlar kulluha hepsi hurufun, hepsi harftir. Bu, e, gerçi ben isim dedim ama yok, lakin ne demek o da harftir. Ben bir an e, şeye gittim.
Ee, bunların hepsi harftir ve hiye sittetu. Bunlar da altı tanedir. İnne ve kardeşleri bu grup ekip altı harften oluşuyor. El evvelu inne bi kesril hemzeti, inne diyoruz hemzenin kesresiyle. Ve thani ikincisi enne diyoruz bi fethil hemzeti, hemzenin fethesiyle.
Evet.
Ve ama bu ikisi yedullani ala tevkidi. Yani tekidi gösteriyorlar, tekidi ifade ediyorlar.
Evet.
Ve ma'nahu tekid nedir peki? Bunun anlamı nedir? Takviyetu nisbetil haberi lil mübtedei. Haberin mübtedaya olan nispeti, yani biz haberle mübteda getirdiğimiz zaman haber mübtedaya nispet ediliyor.
Evet.
Yani haber aslında mübtedadan e, bir özelliğini, ona dair bir şeyi ifade ediyor. Bunu ne yapıyor? Takviye ediyor. Bu bağı güçlendiriyor.
Tabii burada, buradan müpteda da isimdir değil mi Seyda?
Eh. Mübteda isimdir, evet.
Evet.
Şimdi mesela tabi bunlar bu inne, enne ne zaman gelir, nasıl inne, bunlar biraz belagat konusuna giriyor. Biraz işin edebiyat bölümüne giriyor. Biz şu an direkt hani bunu anlam ifade ediyor, ne e, amel yapıyor, e, mesela i'rabta ne gibi değişiklikler yapıyor, biz buna değiniyoruz.
Temelini veriyoruz.
Şimdi bu mesela biri dediği zaman e, karşında mesela sen benle sen konuşuyorsun, sen biriyle konuşuyorsun. Sen ona haber verdiğin zaman biliyorsun ki seni tasdik edecek. Yani tekide, yemine, hani belli bazı şeylere, ekstra şeylere ihtiyaç duymuyor. O zaman sen ne diyecek? İnnesiz, ennesiz kullanacaksın. Ne diyeceksin? Örneğin Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır mesela.
Evet.
Ama bakıyoruz ki karşındaki biraz şüphededir.
Evet.
Hani onu tek, takviye etmek lazım o nispeti, o şeyi. İnne Zeyden kaimun diyorsun.
Evet.
Ondan sonra inne Zeyden la kaimun diyorsun. Bak.
Evet.
Lam, lama tekit geliyor. Daha tekitli geliyor.
Evet.
Yetmiyor mesela vallahi ekleyebiliyorsun. Vallahi inne zeydun laqai, inne zeyden laqaimun gibi. Bütün bunlar nedir? Muktedai hale göre, yani duruma göre, ortama göre, muhatabın e, durumuna göre kullanılan e, kalıplardır. Ve bunların hepsinin bir anlamı var. Mesela normalde şüphe duymayan birine senin inne cümlesini kurman gereksizdir. Arapça belagatında hatta anlamsızdır. Ee,
Peki Seyda inne ve ennenin e, tekit yönünden güçlü fark aynıdır değil mi?
heh. Aynıdır. Aynı. Sadece inne nedir? İnne ismi ve haberiyle beraber isim cümlesidir. E daha sonra cümledir. Enne ismi ve haberiyle beraber müfret tevillenir. Biz daha önce de biz buna değinmiştik. Ve diyorsun, diyor ki i'lem ennallah ala kulli şeyin kadir. O ennallah ala kulli şeyin kadir cümlesi i'lemin mef'ulidir. Mahallen mensuptur. Ama inne zeyden kaimun dediğin zaman inne zeydun kaimun cümlesi tek başına bir cümledir. Mahallen i'rab almaz cümle olarak. Tabi eğer bir şeye geldiği zaman ayrı mesele. Tamam abi.
Evet. E mesela nahu inne ebake hadirun. Muhakkak diyor. Yani gerçekten baban hazırdır. Yani buradadır.
Evet.
Ve nahu mesela bak dikkat edersen örneklerde de zaten anlaşılıyor. İnne enne nasıl kullanılıyor.
Evet.
İnne ebake hadirun. Nahu alimtu enne ebake musafirun. Öğrendim ki baban yolcudur.
Enne başa gelmiyor sen.
Enne başa gelmez tabi aynen.
Evet.
Enne fiilden, genelde fiilden veya cümle arasında gelir. Çünkü ke ismi ve haberiyle beraber müfret tevilindedir, konumundadır. Mesela bu nedir? Alimtu sefarete mesela sefarete ebike mesela. Bu manaya geliyor. Mastar teviline çeviriyorsun.
Evet.
İşte babanın yolcu olduğunu öğrendim diyor. Yani muhakkak yolcu olduğunu öğrendim. Şimdi ve thalithu üçüncüsü lakinne ve ma'na vel istidrak. Manası istidraktır. O nedir? Ve huve ta'qibul kelami bi nefi ma yutevehhemu thubutuhu. Yani kelamın hemen ardından bir, bir şey getirmektir lakinle ile beraber. Bir nefi nefyetmek için, ortadan kaldırmak için neyi? Ma o şeyi ki yutevehhemu, vehmediliyor, zannediliyor, thubutuhu, varlığı, sabitliği. E öyle bir cümle kurmuşsun, karşındaki zannediyor ki aslında olmaması gereken bir şeyin olduğunu zannediyor. Onu nefyetmek için lakinle diye devam ediyorsun, onu kaldırıyorsun. Veya ev isbate ma yutevehhemu nefyu, ya da mesela bir cümle kuruyorsun ki karşındaki zannediyor ki aslında var olan bir şeyi var olmamış ya da yokmuş gibi zannediyor. İşte onu da bertaraf etmek için lakinle deyip onu cümleyi tamamlıyorsun. Mesela nahu, örnek üzerinden inşallah daha iyi anlaşılır. Muhammedun şucca'un. Şimdi diyorsun ki Muhammed şucca'tır, yani cesaretlidir.
Evet.
Lakinne sadikahu cebbanun. Ancak arkadaşı korkaktır. Şimdi sen bu cümleyi kurduğun zaman bakıyorsun ki karşındaki Muhammed'le beraber arkadaşının da cesur olduğunu zannediyor. Halbuki sen biliyorsun ki normalde arkadaşı cesur değil. O yüzden ne yapıyorsun? Diyorsun ki lakinne sadikahu cebbanun.
Türkçe'de de amayı kullanıyoruz.
Yani onun kardeşliği, onun onun arkadaşı pardon, onun arkadaşı korkaktı. Bakıyorsun ki öyle bir e, bir mana çıktı, öyle bir şey anlaşılıyor. Lakinne ile bunu istidrak. Yani ne demek? Bunu telafi ediyorsun. Bu vehmi ortadan kaldırıyorsun. Ve rabi'u keenne, dördüncüsü keennedir. Ve huve yedullu ala teşbihil mübtedai bil haberi. Yani mübtedayı haberle teşbih yapıyorsun. Yani o haber aslında mübteda için bir teşbih manasında geliyor. Nahu mesela keennel cariyete bedrun. Yani kız çocuğu için söylüyor. Kız çocuğu sanki diyor ay gibidir.
Yani demek yüzü güzeldir, böyle parlaktır. Kız çocuğu sanki diyor o ay gibidir. İşte burada Bedir e, cariye için bir teşbih manasında gelmiş.
Sedat teş
Ay gibidir diyoruz.
Sedat teşbihil mübtedai bil haberi o nasıl oluyor?
İşte haberle müptedaya teşbih yapıyoruz. Bak haber hangisidir? Bedir'dir. Teşbihi kime yapıyoruz? El cariye yapıyoruz değil mi? Cariye nedir? Müptedadır. Değil mi? Keennenin müptedasıdır. Değil mi? He.
Tamam, evet.
Bu Bedir de onun haberidir. Yani ismi ve haberidir. Dolayısıyla burada biz Bedir'i cariyeye teşbih olarak getiriyoruz. Yani diyoruz ki cariye ay gibidir.
Evet.
Cariye ay gibidir. Yani ay kadar güzeldir. Bu da tabii ay, Bedir'den kast tabii dolunaydır. Bunu da kastedelim. Onu da söyleyelim yani.
Evet.
Yani kız çocuğu dolunay gibidir manasında.
Evet.
İşte burada teşbih yapıyoruz. Vel hamisu leyte ve ma'nahu et-temenni. Manası az önce söylediğimiz gibi temennidir. Ve huve talabul mustahili ev ma fihi usrun. Yani ya mustahildir, mümkün değildir, imkansızdır, muhaldır. Onu istemektir veya yani muhal değilse de, mustahil değilse de çok zordur. Yani muhale yakındır, imkansıza yakındır.
Evet.
Nehu mesela leyte şebab, az önce söylediğim şiir. Gerçi o direkt şeyi sende devamı var mı? Bende sanki eksiktir.
Yok, bende de yok Sedat.
Sende niye devamı getirmemiş? Demek ki şiir meşhurdur diye.
Ley
Leyte şebabe yeci'u yevmen diyor. Ah diyor gençlik, keşke gençlik bir gün gelseydi fe uhbiruhu bima fe'alel meşibu.
bir
Yani ihtiyarlığın bana neler yaptırdığını, neler yaptığını pardon, neler yaptığını ona haber verseydi.
sizde yazıyor mu bu?
Yok ben ezbere, ben daha önce ezberlemişim.
Ha, bende yazmıyor.
Tamam, burada işte şebab, leyteşa, gençlik döner mi?
Dönmez.
Mümkün değil yani. Mümkün ha, Allah-u Teala kadirdir, bir mucize şeklinde yaratır, seni gençleştirir ona, ama bu hani her zaman olacak bir şey değil ve dolayısıyla ya muhaldır, imkansızdır ya da imkansıza yakın bir zorluktadır.
Evet.
Ve sadisu, yine o söylediğin ayet örneği, ya leyteni kuntu turaba. Ah keşke diyor toprak olsa. Toprak olacaklar mı? Olamayacaklar. Çünkü öyle bir şey mümkün değil. Ve sadisu lealle. Lealle nedir? Ve huve yedullu ala teraci ev tevakku. Yani teraci bir beklenti, bir gerçekleşmesini umma manasına geliyor. Ve ma'na teraci talabul emril mahbub. Teraci mesela istenilen, sevilen bir şeyin bir şeyi istemektir. Onun gerçekleşmesini istemektir. Ve la yekunu illa fil mumkini. Teraci ancak diyor mümkün olan şeylerde olur. Yani bu sevilen şeyler. Mesela nahu leallallâhe yerhamuni. Yani ümit ediyorum ki Allah beni affeder, bana rahmet eder, merhamet eder. Değil mi? Bu hem e, mümkün olan bir şeydir hem de hakikaten istenen, sevilen bir şeydir.
Evet.
Ve ma'na tevakku', tevakku'un manası intizar vuku'il emril mekruhi fi zatihi. Yani haddi zatında e, mekruh olan, yani sevilmeyen bir şeyin Meydana gelmesini beklemektir. Mesela nahu leallel uduve qaribun minna. Yani belki de düşman bize yakındır. Bak, belki de düşman bize yakındır. Evet, bu da mümkün olan bir şeydir ama bu hani istenmeyen bir şeydir haddi zatı.
Sevilmeyendir.
Çünkü insan düşmanla, düşmanıyla karşılaşmak istemez. Ama böyle bir durumda da mesela lealleyi kullanıyor. Yani belki de e, düşman bize yakındır şeklinde istemese de onun meydana gelmesini bekleniyor. O beklenti de lealle ile ifade ediliyor.